Büyük Plan kanalından selamlar. Her dönem mazlumların yanında yer alan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı aracılığıyla Taliban'ın yönetimindeki Afganistan'ın Faryab vilayetindeki Serbent Çeker Köyü'ne 100 aileye yönelik güneş panelleriyle çalışan su kuyusu açtı. TİKA'dan yapılan yazılı açıklamaya göre, güneş panelli derin su kuyusunun açılış törenine, Afganistan Dışişleri Bakanlığı Belh Vilayeti Temsilcisi Mevlevi Eminullah Sadık, Faryab Vilayeti Karamkul İlçesi Kaymakamı Mevlevi Molla Tacüddin Ömer'i, Serbent Çeker Köyü Muhtarı Molla Abdurrahman Süleyman, TİKA Mezarı Şerif Ofisi Koordinatörü Mikail Taşdemir ve köy sakinleri katıldı. TİKA ve Serbent Çeker Köyü Muhtarlığı İşbirliği'nde hizmete sunulan kuyunun açılış töreninde konuşan Afganistan Dışişleri Bakanlığı Belh Vilayeti Temsilcisi Sadık, Türkiye ve Afganistan'ın dostluk ve kardeşlik bağlarına vurgu yaparak, Türkiye'nin her zaman zor şartlarda Afganistan'ın yanında olduğunu söyledi. Sadık, TİKA'nın Afganistan'da başta eğitim ve sağlık olmak üzere, tarım, meslek edindirme kursları, acil insani yardım ve sosyal altyapının geliştirilmesi gibi faaliyetlerini yakından takip ettiğini, bu nedenle Türkiye'ye şükranlarını sunduğunu ifade etti. Taşdemir de Türkiye'nin her zaman Afganistan'ın yanında olduğunun altını çizerek, kurak ve susuz bir bölgede yer alan köyde yaşayan ailelerin TİKA'nın desteğiyle temiz içme suyuna kavuştuğunu söyledi.